Merhabalar sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sağlıklı ve lezzetli bir brokoli çorbası yapacağız sizlerle beraber. Malzemelerimizi görüyorsunuz. Aslında artık tam da brokolinin zamanı diyebiliriz. Brokoli yavaş yavaş çıktı. 3 çiçek brokolimiz var. Bir küçük havucumuz var. Yine bir küçük minik soğanımız var ve bir küçük patatesimiz var. Bir diş de doğramış olduğum sarımsağımız var. Şimdi bu malzemeler fazla gelebilir gözünüze. Eğer fazla olarak görüyorsanız malzemeleri yarıya indirebilirsiniz. Dediğim gibi malzemelerin miktarı size kalmış. Şimdi hemen çorbamızın yapımına geçelim. Tenceremi yanıma aldım. Sırasıyla sebzelerimi ekliyorum. Bu sebzeleri küçük küçük doğramamın sebebi aslında hemen pişmesini istemem. Siz büyük büyük de doğrayabilirsiniz. Böyle minik minik doğrayınca zamandan tasarruf da etmiş olunuyor. Bütün sebzelerimi, yani bütün doğramış olduğum ürünlerimi tenceremin içerisine alıyorum. Klasik bir çorba mantığı. Hepsini pişireceğim. Brokolileri de çiçek kısımlarından küçük küçük doğruyorum. Ve sap kısımlarını ayırıyorum. İsterseniz sap kısımlarını da ekleyebilirsiniz. Sap kısımlarında da aslında vitamin mevcut. Fakat ben bebeklerimizin boğazına takılma ihtimaline karşın sap kısımlarını kestim ve bana göre hafif bir acılık da veriyor. Bu sebeple sap kısımlarını dediğim gibi kestim. Sadece çiçek kısımlarını aldım brokolilerin. Biliyorsunuz ki bebekler, çocuklar brokoliyi pek fazla sevmezler ve yani çok da yemek istemezler. Ama bu şekilde çorbalarımıza katarak ve lezzetlendirerek aslında onlara brokolinin vitaminini de vermiş oluyoruz. Brokoli ile alakalı ufak bir dipnot geçmek istiyorum arkadaşlarım. Uzmanlar brokoliyi 8. aydan sonra öneriyorlar. Bunun sebebi ise brokoli hazmı zor bir sebze olduğu için ve kök sebze kategorisine girdiği için ve kök sebzeler de biliyorsunuz ki hazmı zordur ve gaz yapar. Özellikle gazlı bebeklere brokoli maalesef önermiyorum ki kimse hiç önermez. Bu sebeple 8. aydan sonra brokoli bebeklerinize yediriyorsunuz ve eğer bebeğiniz gazlıysa brokoliyi sadece yediremezsiniz. Böyle belki çorba olarak verebilirsiniz. Bütün sebzelerimi tencereme aldım ve üzerine geçecek kadar hafiften su ekledim. Eğer sizin elinizde tavuk suyu, et suyu veya kemik suyu varsa bunları da eklerseniz vitaminine vitamin katmış olursunuz. Benim elimde bulunmuyordu ve ben o yüzden eklemedim. Şimdi tencereme aldığım bütün sebzelerimi pişmeye bırakıyorum. Çorbamız hazır oldu aslında bir yandan. Piştiğini teyit etmelisiniz. Özellikle havucun ve patatesin piştiğinden emin olmalısınız ki blenderdan da rahat bir şekilde geçebilsin. Eğer blenderla yedirmek istemiyorsanız çatalla ise pütürlü bir kıvamda da bırakabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir durum. Ben şimdi hemen blenderdan geçireceğim bu ürünleri.
Blender'dan geçirdikten sonra çorbamıza bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı eklemiş oldum. Zeytinyağı hazım için çok önemli. Bu tür çorbalarınıza zeytinyağı öneriyorum. Bence mutlaka eklemelisiniz. Çorbamı kaseme alıyorum. Gerçekten kıvamı çok güzel. Kendisi çok güzel. Çok da lezzetli bir çorba. Tuz eklemiyoruz biliyorsunuz. Bütün çorbalarda tuz eklemememiz gerektiğini üstüne basa basa vurguluyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok sağlıklı ve çok besleyici bir çorba. Bu tür çorbaları mutlaka bebeğinize yedirmelisiniz. Küçüklükten, yani ek gıdaya başladıktan daha sonrasında hemen bu çorbalara alıştırmalısınız bebeklerinizi ki bu tür çorbaları ileriki zamanlarda da severek içsinler. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.